Bir yastık üzerinde uyuyor olsun istiyorum ben. O yastığı da çizeyim hemen. Merhaba, ben Selin Çöplü, Modafen'de Görsel Sanatlar Öğretmeniyim. Bugün dördüncü sınıflar için bir çalışma yapacağız birlikte. Evet, kedi çizimimize başlarken önemli olan e, karakter tasarımlarının hepsinde böyledir. Araştırma çizgileri kullanarak doğru çizgiyi yakalamaktır. Öncelikle kedimin kafasını çizeceğim. Araştırma çizgileri kullanarak bir yuvarlak çiziyorum. Sonrasında bir C harfi yapıyorum büyük. Bu benim kedimin gövdesini oluşturacak. Ben yatan bir kedi yapıyorum. Burada bir kuyruğu var. Büyük bir kuyruk çizeceğim. Bu arada karakterize ederken ya da karikatürize ederken abartmalar yapabilirsiniz. Normalde bu kadar uzun bir kuyruğu olmayabilir. Ama ben uzun kuyruklu bir kedi yapmak istiyorum. O nedenle kuyruğunu uzatabilirim. Ve uzun bıyıkları. Evet. Üstünde e, bir yastık üzerinde uyuyor olsun istiyorum ben. O yastığı da çizeyim hemen. Evet. Çizdikten sonra belirginleştirmek için marker kalemle üstünden geçiyorum. Koyalım. Ve boyamaya geçebiliriz.
Ben sarı bir kedim olsun istiyorum. Siz istediğiniz renkte boyayabilirsiniz bu kediyi. Sonrasında da rengarenk yastığını boyayacağım. Evet, çalışmamızı tamamladık. İstediğimiz gibi minderini de boyadık kedimizin. Beğenmediğiniz detayları bir daha üstünden geçebilirsiniz. Sizin kedilerinizi de çok merak ediyorum. Evet, bu çalışmamız da bitti. Bu çalışmamızda bir kedi karikatürize ettik. Umarım keyifli bir çalışma olmuştur. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.